E, Ödemiş'teyiz şu anda.
Evet.
E, yani bu kadar mükemmel olabilir her şey. Nasıl bakıyorsunuz? Kuruya nasıl alıyorsunuz? Bunlardan bize yetiştiricilerden hani sorular gelebiliyor. Kriteriniz var mı sütle ilgili? Yani şunun aşağısı olduğu zaman. Sevgili yetiştiriciler, e, yeni bir programla karşınızdayız. Programımızı bugün e, Ödemiş'teyiz şu anda. E, Ödemiş merkezinde. E, Mehmet Dinlenmez'le beraber, değil mi?
Evet.
E, nasılsınız?
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık öncelikle.
Sağ olun. Ben önce şunu söyleyeyim. Ben hani sizin çiftliği dolaştım.
Evet.
Bir de mısır tarlasına baktık.
Evet.
Ee, yani bu kadar mükemmel olabilir her şey. Çok ter- tertemiz, pırıl pırıl bir işletmeniz olduğunu gördüm. O yüzden ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun hocam.
Yani sonuçta şartlara rağmen işini yapmaya çalışan bir işletme.
Ben teşekkür ederim.
Hem zirai anlamda hem hayvancılık anlamında.
Evet.
Ya, öyle mi?
Dedelerimizden gelen mesleğimiz hocam. Evet, dedelerimizden gördüğümüz şekilde, babalarımızdan aynı şekilde sürdürüyoruz.
Ha. Ama insanın bir de işine de saygısı olması lazım.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet. Kaliteden ve işçilikten ödün vermiyoruz.
Ödün vermeyeceksiniz.
Evet.
Ben benim gördüğüm de öyle. Ee, şimdi şöyle bir e, durum hakkında konuşmak istiyorum. Kuru dönemdeki hayvanlarınıza baktım ben. E, gayet güzel, pırıl pırıl.
Evet.
Nasıl bakıyorsunuz? Kuruya nasıl alıyorsunuz? Bunlardan bize yetiştiricilerden hani sorular gelebiliyor. Kuruya nasıl almalıyım diye. Şimdi hayvanınız diyelim ki son iki aya geldi. İki ayda nasıl oluyor bu prosedür?
Evet. Evet. Gebeli, gebelik dönemi yedi ayla doldurduğu zaman
Evet. İki ay var doğuma.
iki ay kala, evet, gebe ineklerimize ayrı bir padoğa alıyoruz.
Hı.
Burada bir hafta on gün gibi bir kuru samanla, evet, kuru samanla bir hafta gibi sütünü kestirme dönemi uyguluyoruz.
Sadece saman mı? Evet.
E, bir hafta sonrasında sütünü kestiği zaman kuru dönem ilaçlarını yapıp diğer doğum padoğu dediğimiz doğum alan hazırlanma bölümünü alıyoruz.
Hazırlanma yani. Hmm.
Son kırk beş günlük bölümü de orada geçiriyor ineklerimiz.
Orada geçiyor. Peki bu e, kuruya almada hani sadece saman veriyorsunuz ya.
Evet.
Bu sırada sağım oluyor mu? Onu da çok soruyorlar. Ne kadar sağmalıyım?
Tabii ki sütünü kesesiye kadar mesela önce günde bir sefer, sonra iki günde bir.
Evet. İlk aldığınızda günde bir sefer mi?
Evet, günde bir sefer, sonra iki günde biri düşürüyoruz ve on günlük süreçte bu dönemi bitiriyoruz.
Hmm. on gün sürüyor bu saman dönemi, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Daha kısa sürdüğü oluyor mu?
Tabii bazı inekler çabuk kesebiliyor. üç beş günde sütünü kesiyorlar.
Onu anlıyorsunuz siz sağım sırasında.
Evet, anlıyoruz. Tabii, tabii, tabii.
Kriteriniz var mı sütle ilgili? Yani şunun aşağısı olduğu zaman ben bunu sütten keserim arkadaş dediğiniz bir kriter var mı? Yoksa göz kararı mı karar veriyorsunuz?
E, doğum tarihlerine göre ayarlıyoruz genelde hocam bunu. Bir de tabii ki bazı inekler yedi ayı beklemiyor. altı ayken sütünü kesebiliyorlar.
Yok yok, şunu söyledim. Şimdi samanla beslemeye başladınız ya, on günü bulabiliyor dedi.
Evet. Aha, evet.
Bu diyelim ki beş günde sütten kestiniz.
Evet.
Bununla ilgili bir kriter var mı? Mesela süt verimi şu günde şu kadarın altına düştüğü zaman Ben sütten tamamen keserim.
Zaten sütü tamamen kesilmiş gibi oluyor onların. Hani hani hiç makineyi taktığımızda üç beş damla geliyor, sonra kesiyor.
Ha, anladım. Kesiyor. Ha, o hali, o hali bekliyorsunuz.
Ha, o, o artık hazır, evet.
Tamam, o hali bekliyorsunuz.
O hazır olduğunu gösteriyor. Ondan sonra kuru dönem ilacını yapıp doğum bölüm, evet, meme ilacı.
Meme ilacı yapıyorsunuz değil mi? Bu mutlaka yapılır mı?
Evet.
Yapmadığınız oldu mu hiç bu hayvancılık yaptığınız süre boyunca?
Oldu. Biraz meme problemleri yaşadık o zaman.
Ne oldu? Ha, o zaman buna inanıyorsunuz yani.
Evet, evet, yapılması gerek illaki.
Ma- mastitis aşısı yapıyor musunuz?
Mastit aşısı yapmıyoruz.
Hiç yapmıyorsunuz.
Yapmıyorum, evet.
Mastitis sorunu var mı? Yok.
Hayır, çok şükür öyle bir sorunumuz yok.
Öyle bir sorunuz yok mu?
Evet, yok.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Düzenli sağım, hijyen, sağımda hijyen, ineklerin, evet.
Hı. Öyle mi? Temizlik yani.
Temizlik, sağımhanedeki sağım temizliği, sağımların düzenli saatinde yapılması, bir de memelerde süt bırakmamak. Yani sağım esnasında tek tek biten inekleri tekrar kontrol edip sütün bittiğini tamamen emin olmak.
Emin oluyorsunuz.
Evet.
Peki memeleri temizliyor musunuz sağımdan önce?
Evet, temizliyoruz.
Sağımdan sonra? Hani ön daldırma, son daldırma diye konular var.
Yok yok, hayır, onları yapmıyoruz. Sadece sağım öncesi bol suyla iki sefer yıkatıyorum ben. Önce bir yıkatıyorum.
Her memeyi, evet.
Evet. Arkadan bir daha yıkatıyorum. Ondan sonra memelikleri takmaya başlıyorlar.
Taktılar, bitti sağım.
Evet.
Sonra ne yapılıyor, ne yapıyorlar?
Sonra çıkış kapılar açılıp
Yok yok. Başlıkları çıkarınca bir daha yıkama var mı?
yok, hayır, yok. On, evet.
Sadece sadece çıkıyor.
Sağım öncesi var. Evet. Sağım sonrası bir şey yok.
Ha, sağım sonrası yok o zaman, uygulama yok.
Ondan sonra çıkış kapıları açılıp yemliğe giriyor hayvanlar. Kilitte bekliyor zaten. Meme uçlarının kapanması bekleniyor. Yarım saatlik bir süre.
Ha, tamam. Tamam, yarım saat, evet.
Evet. Daha sonra kilitler açılıyor.
Tamam. Ee, biraz kuru dönem bakımıyla anlatalım. Ee, nasıl hayvanlar iyi, ağız sütü yeterli geliyor mu?
Kurudan evet geliyor. Gayet yeterli geliyor. Açıkçası hocam biz çok özel bir bakım da yapmıyoruz yani kuru dönemle ilgili.
Bir anlatın.
Yani kuru dönemdeki ineklerimi ben o on günlük sütü kestirme sürecinden sonra yemleme şeklim e, düvelere verdiğim şekilde.
Evet.
Yani e, kısır diye tabir ettiğimiz bizim düvelerimiz.
Evet. Nedir? Evet.
Bol saman, az sılaj.
Az silajdan kastınız günlük ne kadar?
sekiz dokuz kilogram gibi hayvan başı.
Ha. Ama silajınız ben gördüm bol kaliteli, bol taneli.
Sılajımız kalite yani gayet iyi kalitedir yani.
Gayet iyi kaliteli.
on üzeri ondur sılajımız.
on üzeri on, bence de hatta on bir bana göre.
Evet. Evet. Yani kendi evet sılajımızı sonra kuru otlarımızı hep kendi arazilerimizde yetiştiriyoruz.
Ama siz on üzeri on dediniz, öyle yapalım.
Tabii ki kaliteli sılaj ve evet.
Kuru ot da mı var kuru dönemde?
Evet.
Ne, ne kuru otu bu?
Tritikale ve arpa karışımı.
Karışım bir kuru ot var.
Evet.
Mısır silajı var. sekiz on kilo kadar.
Mısır sılajı. Evet.
Bol saman var.
Ot verdiğimiz zaman saman çok kullanmıyoruz artık. Saman yok. Sadece ot ve sılaj.
Ha.
Kuru ot.
Ot ve silaj veriyorsunuz.
Evet.
Be- belki bu peki fabrika yemi ya da kesif kesif yem, arpa, mısır, pamuk küspesi.
Yok, hayır. Hiç kullanmıyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Ve ben bir türlü hani bir açık yakalamaya çalışıyorum.
Sadece
Daha doğrusu biz kuru dönem beslenmesinde hani bir miktar illaki bir kesif yem tavsiye ederiz.
evet.
Fakat siz bunları hani yapmıyorsunuz.
Yapmıyorum.
Normalde de bekleyeceğimiz şeyin şu olması lazım. Doğumdan sonra hayvandan ilk sağımda elde ettiğiniz ağız sütü miktarının çok düşük olması gerekiyor.
Böyle bir, yani bir biberon bile çıkmaz.
Yok biz biz gayet alıyor. Hatta üç gün falan sürüyor bizim ağız sütümüz.
Ağız sütü periyodunuz, evet.
Evet üç gün, evet. üç gün hem kendi buzağısını içiriyoruz yine. Hani ağız sütünde bir sorunumuz olmuyor.
Şimdi şu konuda ben hani yetiştiricilere de bizi izleyenlere de bilgi vereceğim yaptıklarınızla ilgili. Tabii bu biraz bizim hani piyasaya tavsiye ettiğimiz kuru dönem beslenmesinin biraz dışında.
Evet.
Bakım olarak doğru. Sütten kesmeniz doğru, saman beslemeniz hani biz de doğru derken aynı yani.
Evet.
Herkesin bir doğrusu var. Yanlış demiyorum sizin yaptıklarınız. Çünkü sonuç kötü çıkması lazım yanlış dememiz için, öyle değil mi?
Evet, evet.
Sonuç çıkı-, kötü çıkmadığına göre yanlış diyemiyoruz. Ancak e, ben de yorum yapmaya çalışıyorum. Saman e, kuru dönemin en önemli kabayı bence.
Evet.
Mutlaka hani olması gerekiyor. E, baklagil otlarından kaçınmak gerekiyor. Yani yonca gibi, bezelye gibi, işte fi gibi. Neden? Süt hipokalsemi riskini artırıyor.
Evet. Artırıyor.
Onu yapmıyorsunuz. Ağırlıklı buğdaygil beslemesi lazım. Evet, tritikale var, arpa otu var.
Arpa var, evet.
Onun yanında bir de e, kuru dönemin en böyle istediğimiz kaba yemi olan samanla birlikte mısır silajı var.
Kaliteli mısır sılacımız var.
Kaliteli, bol taneli.
Evet.
Tabi buna en azından bir üç buçuk, üç, üç buçuk kilo e, kuru dönem yemi de olsa daha iyi olur düşünüyorum ama siz de buna karşı diyorsunuz ki e, ben hiç e, hayatımda fabrika yemi ya da kesif yem kuru dönemde kullanmadım.
Kullanmadım, evet.
Buna rağmen benim ilk sağımda elde ettiğim ağız sütleri buzağlarıma yetiyor.
Yetiyor, evet.
Böyle bir açıklama yapıyorsunuz.
Evet.
Tabii bu bir biyoloji. E, hiç kimseye yanlış yapıyorsun diyemeyiz. Sonuç bizim için önemlidir.
Ben yıllardır bu uygulamayı yapıyorum hocam. Hatta bir sene yem verdirmeye başlamıştım. Tabii, evet, kendimiz her zaman başında olamadığımız için çalışanlarımız biraz ayarı fazla mı kaçırdı?
Kuruda. Hmm.
Nasıl oldu artık? Meme ağrısı yaşadık ineklerde kuru dönemde.
Kuru dönemde başladı.
Evet.
Ha.
Ya bir onu bir sezon denemiştim ben, bir yıl. Sonra bir daha hiç şey yapmadım artık.
Evet.
Yıllardır hep.
Peki bizde şöyle bir yanlış alışkanlık var. Süt hayvanı olduğuna göre doğumdan sonra, doğumdan önce süt yemine yirmi gün kala başlamak lazım. Günde beş altı kiloya kadar çıkıyorlar. Ben karşıyım gerçi buna da. Ama yetiştiriciler böyle yapıyor. Neden yapıyorsunuz diye. İşte süt damarı açılacak.
Evet.
Meme damarı açılacak. Bu doğru mu size göre?
Ya doğru olabilir de hocam, şimdi bizim ineklerimiz de çok sütlü olduğundan herhalde biz o problemleri yaşadık o zaman. Hatta biz üç dört kilo da değil, bir iki kilo verdik yani hayvan başı.
Ha, evet.
Ama yine meme ağrıları yaşadık.
Ha. Yani diyorsun ki e, süt yemi vermem bana fayda sağlamadı diyorsun.
Hani bizim ineklerimiz istemedi yani. Sağlamadı. Kuru dönemde sağlamadı.
Kuru dönemde sağlamadı diyorsun. Bu da yetiştiricilere örnek olsun bu lafınız. Çünkü biz de hani süt yemi verilmesine karşıyız ama ben kuru dönem bir yem verilmesi şahsen taraftarım.
dört, evet dört beş tane hatta güzel ineğimi kaybettim yani meme olarak meme ağrısı oldular kuru dönemde.
Evet.
Kurtaramadık yani meme ağrılarını.
İlginç bir ilginç bir kuru dönem bakımı ve beslemesi dinledik sizden.
Memeleri bozuldu. Evet.
Ee, tıpkı hayvanın doğasındaki gibi. Neden? Hayvan doğasında da ne yapıyor? Otluyor. Hiç ekstra bir şey yemiyor merada, değil mi?
Otluyor, evet. Merada, evet. Boşta. Evet.
O şekilde doğum yapıyor. E, peki Son atmama olaylarınız nasıl? Hadi bunu bu şekilde kapadık.
Evet.
E, ağız sütü yeterli. Son, son atmama olsun, hipokalsemi olsun.
Ya on tane hayvanda mesela iki tanesi çıkıyor anca. Son atmadı, evet.
Son atmayan. Şeyde hipokalsemi.
Diğerleri atıyor.
Hani süt durmaz biliyorsunuz değil mi hastalığını?
Onda bir sorun. Efendim?
Çöküyor hani. Doğum yapınca çöküyor hayvan. Ses, ha.
Yok yok. Öyle de bir problemimiz yok çok şükür.
Öyle bir problemimiz yok.
Evet.
Ketozis, duydunuz mu ketozisi?
Evet biliyorum.
Öyle bir problem var mı?
O, yok hayır hiç.
O da yok.
Yok.
Gayet güzel
Gayet normal, organik bir şekilde hayvanlarımızı besleniyoruz.
besliyorsunuz.
Evet.
Benim de zaten daha fazla hani evet hayır işine döndü bu.
Evet. <laughs> Doğal bir şekilde besliyoruz.
<laughs> Doğal doğal bir şekilde evet.
Evet. Yani ekstra bir takviyeler girmiyoruz.
Ee,
Yem kattığı maddeler falan.
hı.
Ya, hiç.
Bu şekilde.
Evet. Sağıl ineklerimizde saman, silaj, yonca veriyoruz. Bir de fabrika yem. Başka hiçbir şey yok.
Fabrika, tabii onu vermek lazım illaki.
Evet.
Ekstra vitamin mineral katkılarınız en sade haliyle, minimum şartlarla gidiyorsunuz.
Yok hayır. En sade haliyle. Evet. Evet.
Ee, sağılır inekleriniz de ben baktım hani pırıl pırıl maşallah.
Evet.
Zaten izleyiciler de şu anda onların tüy yapılarını görüyor. Bir hayvanın sağlığıyla ilgili bir şey göreceksen önce tüyüne bakacaksın yani.
Evet, evet.
Tüyler parlıyorsa ne o dayak yiyordur ne kötü bakılıyordur, değil mi?
Tabii ki. Her şey güzel, kaliteli şekilde yapılıyor.
Evet.
Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Ee, ben özellikle teşekkür ederim. Hayvanlar adına teşekkür ediyorum. Hayvanları burada mutlu görmek beni özellikle demek ki diyorum bunlara iyi bakıyorlar.
Ben teşekkür ederim hocam. Evet.
Hayvana iyi bakıldığı o zaman da ben de bir hayvan sever olarak çok mutlu oluyorum.
Evet.
Ee, Mehmet e, dinlenmeze, gerçekten dinlenmiyor soyadı gibi. Devamlı çalışıyor gördüğüm kadarıyla. İşini takip ediyor. Ee, Ödemiş'ten, merkezden Mehmet Dinlenmez kardeşimize e, bize katkısı için, bu programa katkısı için, bizi burada ağırladığı için çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olun, eksik olmayın.
Ben size teşekkür ederim hocam. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz yine.
Peki.
Biz de dediğiniz gibi soy ismimizin hakkını vermeye çalışıyoruz.
İnşallah biz de bekleriz.
En iyi şekilde.
<laughs> Sağ olun, eksik olmayın.